Atabilmek için. Oradan da göç akımı başladı Avrupa'nın e, çeşitli ülkelerine, başta Polonya ve diğer ülkeler olmak üzere. Şimdi Skype hattımızda bu işleri orada bizzat yaşayan, gören ve gözlemleyen arkadaşlarımız var. İkisini birden Skype bağlantısına alıyoruz. Efendim arkadaşlar, e, Erhan ve Abdullah merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Ukrayna'dan, Ukrayna'dan herkese merhabalar.
Merhabalar Moskova'dan.
Moskova'dan, Moskova'dan ve Ukrayna'dan. Ee, ilk önce e, şey yapalım, e, şeyle başlayalım, Erhan'la başlayalım. Moskova'dan e, bu durumlar nasıl, bu diplomatik gelişmeler nasıl, oradaki e, Rusya'ya karşı, Putin'e karşı ülkeler neler söylüyorlar, neler istiyorlar, Putin'in umurunda mı bunlar? Nedir durum Erhan orada?
Ee, evet umurunda çünkü Zelenski'nin sabah saatlerinde bir müzakere çağrısı vardı. Putin bu müzakere çağrısına karşılık verdi, cevap verdi. Bunu da Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov açıkladı. Kendisi e, biz Ukrayna'ya e, müzakere için e, notumuzu gönderdik. E, bununla ilgili heyetlerimizi de oluşturduk diye söyledi. Belarus'un başkenti Minsk'te yapılacak muhtemelen bu görüşme. Peskov şunu da söyledi. Bu top, e, Ukrayna tarafı bu toplantının Varşova'da yapılmasını talep etti. Fakat daha sonra bağlantı kesildi.
Hı hı.
Bu yüzden Minsk'i işaret etti kendisi. Ee, onun dışında e, Putin'in akşam Güvenlik Konseyi toplantısı vardı. Bu Güvenlik Konseyi toplantısında aslında çok önemli bir e, ifadesi vardı. Açıkçası açıkça Ukrayna ordusunu darbe girişimine davet etti. Yani bu ne anlama geliyor? Ee, biz şu anda sizle, yani Ukrayna ordusuyla çatışmıyoruz. Biz şu an e, Ukrayna'daki neonazi milliyetçi gruplarla e, çatışıyoruz. Sizle alakası yok. Siz de e, bu merkezi hükümete karşı baş kaldırın, yönetimi ele alın ki sizle müzakere daha kolay olur diye en azından bir kardeşlik ilişkisi üzerinden e, buradan bir dem vurup Ukrayna tarafına net bir mesaj göndermiş oldu. E, biz tabii e, haliyle Donbas bölgesini de takip ediyoruz. Donbas bölgesinde çatışmalar sürüyor. E, Rusya Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Donbas'ın e, hem Luhansk hem de Donetsk tarafından on bir ila on iki kilometre Ukrayna tarafına geçildiğini söylediler. E, genel olarak diplomatik ve e, sahadaki durum böyle. Biz isterseniz Abdullah'ı fazla tutmayalım.
Abdullah'a, evet Abdullah'a paslayayım çünkü Abdullah arkada bombalar falan patlıyor herhalde. Bir şeyler var, sesler geliyor orada, rahatsız. Ee, evet Abdullah, durum nasıl e, senin olduğun yerde?
Evet, e, Ukrayna'dan tekrardan herkese merhabalar. E, dünkü yayınımızdan sonra yaşadıklarımızdan bahsedeyim ilk önce. Herson şehrinden artık ayrılmak zorunda kaldık. Nikolaev e, biraz daha batı e, tarafına doğru yaklaştık. Çünkü Herson'un artık e, Rusya neredeyse artık kontrolü tamamen almış durumda. O yüzden oradan ayrılmak zorunda kaldık. Şu an bulunduğumuz şehirde de bugün e, saldırılar oldu. E, bugün de çatışmalar burada devam etti. Özellikle Nikolaev bulunduğumuz yerde insansız hava araçları görüldü bugün havada. E, ve o çatışmalar her geçen saat şiddetleniyor. Burada da artık yavaş yavaş e, çatışmalar buraya da sıçrıyor. Bilmiyorum şu an sesleri duyabiliyor musunuz ama ben uzaktan duyabiliyorum. Yine bir silah sesi duyduk. E, şu an biraz daha ormanlık, ağaçlık bir alana geldik. Aslında burası da çok güvenli değil. E, kameraya gösterebilirim bilmiyorum ama arkamızda e, devlet binası yer alıyor. Çünkü neden güvenli değil? E, aslında Rusya'nın en büyük hedeflerinden biri de devlet binaları e, ve askeri tesisler. E, şu an evet bir e, evet yine sesler geliyor ancak dediğim gibi çok uzaktan e, şehir dışında yaşanan çatışmalar, e, sokak savaşları şeklinde olabilir. Tam o konuda bilgimiz yok. E, sabahki yaşananlardan bahsedeyim hemen hızlıca. Gostomel Havaalanı Ruslardan e, geri alındı ve Ukrayna'da artık on sekiz altmış yaş arasında e, yer alan bütün erkekler, Ukrayna vatandaşı olan on sekiz altmış yaşındaki erkekler e, ülke dışına çıkmaları yasaklandı ve artık yedek askerliğe e, davet ediliyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski de buna benzer açıklamalar yapmıştı. Halkı e, savaşmaya davet ediyor. Bugün e, sadece Kiev'de on sekiz binden fazla otomatik silah dağıtıldı halka. E, dünkü yayınımızda da söylemiştik. Biz de özellikle bu saat itibariyle artık halk sokaktan çekildikten sonra e, artık silahlı e, kişilerin e, resmi kıyafeti veya değil, e, eli silahlı kişilerin de sokak başlarında durduğunu söylemek mümkün. E, artık Ukrayna her geçen gün e, savaşın şiddetinin arttığı bir ülke olmaya devam ediyor. E, Zelenski bugün Ukrayna kuvvetleri Rus kuvvetlerinin ilerlemesini birkaç dakika e, durdurabildi şeklinde açıklama yaptı. Ülkemizin savunmasında da yalnız bırakıldık dedi. Batı dünyasını eleştirdi. Amerika'yı, NATO'yu eleştirdi. E, ve buradaki Ukraynalılar da bugün e, biz bu, bu konuyu sorduk onlara. Onlar da aynı şeyleri düşünüyorlar. Ukra- e, Batı'nın, ve Batı'nın, Amerika'nın ve NATO'nun Ukrayna'yı yalnız bıraktığını ve Rusya'nın kucağına ittiğini düşünüyorlar. Haliyle onlar da tepkililer ancak e, bu belirsizlik ve ümitsizlik ortamı e, onların haliyle korkmalarına neden oluyor. Ancak e, ilk günden itibaren bu patlamaların sayısı arttıkça, bu çatışmaların sayısı arttıkça haliyle Ukrayna halkı da artık maalesef ki bu savaş ortamına alışmış durumda. İlk e, patlamaların yaşandığı zamanda verdikleri tepkileri artık vermiyorlar. Artık onlar da bu duruma yavaş yavaş alışmaya başlıyor ne yazık ki. Ee, Ukrayna'da dediğim gibi halkı batıya tepkili. Rus ordusunun ilerlemesi için Kiev'de bulunan e, bir e, köprüde patlatıldı. Hatta bununla da alakalı sosyal medyada e, bir Ukrayna askerinin bu patlatma için kendini feda ettiği şeklinde haberlerde yer aldı. E, Rus askerlerinin Ukrayna ordusuna ait e, kamuflajları giyerek bir askeri aracı kaçırdığı da bugün e, iddialar arasında yer alıyordu. E, Rus özel kuvvetleri de Kiev'de de yoğun şiddetli çatışmalar devam ediyor. E, Rus özel kuvvetlerinin Kiev yakınlarında olduğuna dair de görüntüler bugün haber ajansları tarafından e, yayıldı. E, evet, şu anda Kiev'de de e, gergin bekleyiş sürüyor. Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'nin e, sığınaklara e, geçtiği yönünde de bilgiler var. E, bu gece oldukça önemli. Kiev'de e, çatışmalar ne boyuta varacak, e, neler olacak Kiev? Şu anda bütün dünyanın gözü Kiev'de aslında. Oradaki durum oldukça önemli. E, biz de e, buradan artık e, Odessa tarafına biraz daha artık e, daha da güvenli diyebileceğimiz, orada da patlamalar var. Orada da aynı şekilde e, patlamalar oluyor zaman zaman. Oradan aldığımız bilgiler bu şekilde. Ancak e, daha güvenli, en azından bulunduğumuz yerden daha güvenli olduğu için artık e, biz de şu saat itibariyle olmasa bile sabahın erken saatleriyle bir araç bulabilirsek o, o tarafa doğru geçmeye çalışacağız.
Kendinize dikkat edin orada e, Abdullah. E, çünkü e, yaptığınız iş o kadar e, basit bir iş değil. Kendi hayatınızı orada riziko edip insanlara bilgi vermeye, bilgi ulaştırmaya çaba gösteriyorsunuz. Bu işin değerini ancak yapanlar bilir. Kolay bir iş değil. Ben tebrik ediyorum. E, başarılar diliyorum. E, sağ salim inşallah memlekete dönersin. Kendine dikkat et. Bu arada Erhan e, duydun e, Abdullah'ın söylediklerini. Ekleyeceğin e, bir şeyler var mı Rusya tarafından? Rusya gerçekten e, ne yapmaya çalışıyor yani? E, eskiden Rusya'ya bağlı, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı bir yerde orası. Daha sonra benim burası zaten diye mi hareket ediyor yoksa nedir durum?
Şimdi aslında burada en zor görev hakikaten Abdullah'ın. Çünkü Abdullah'la biz sürekli temas halindeyiz, sürekli görüşüyoruz. Kendisi nereye gitse aslında böyle bir risk var. Çünkü şu anda Ukrayna'nın, Ukrayna'nın doğusuna gitti.
Evet.
Ruslar yaklaştı, batısına doğru ilerledikçe Ruslar yaklaşıyor. Şimdi muhtemelen karayoluyla Ukrayna'da bulunan Türk vatandaşları Moldova bölgesinden tahliye edilecek. Böyle bir plan var bildiğimiz kadarıyla. O tarafa da gitse yine aynı şeylerle karşılaşacak. O yüzden Abdullah'ın durumu çok zor gerçekten. Gerçekten Allah herkese bu konuda da yardım, yardımcısı olsun Allah herkese. Hani e, biz Moskova'dan bakıyoruz. Gerçekten insanlar o kadar hassaslaştılar ki sokaklarda insanlar artık hiçbir şeyi düşünemez hale geldi. Ruslar için söylüyorum. Bizim için de bu böyle. E, Türkiye'de tabii uzaktan bakmak daha E, aslında basit. Türkiye'de herkes Twitter üzerinden yalan bilgilerle, sahte bilgilerle kamuoyunu aldatıyorlar. Belki buradan prim yapmaya çalışıyorlar ama burada hakikaten Abdullah'ın hakkını vermek lazım. Sahadaki gazetecilerin hakkını vermek lazım. Bu doğru bilgilere ulaşmak lazım diye düşünüyorum. E, Rusya tarafına baktığımız zaman Rusya da doğru bilgi çok sağlamıyor. Çünkü Rus ajanslarının ne kadar e, bağımsız olduğunu da aslında tartışmak gerekir ama en azından e, askeri harekatla ilgili doğru bilgileri, yani kendi açılarından bilgileri alabiliyoruz. Ukrayna tarafından doğru bilgileri e, gazeteciler aracılığıyla alabiliyoruz. Benim aslında buradaki eleştiri, eleştirim gerçekten de sosyal medya, savaşın gerçekten de kazananın sosyal medya oldu. Sahada bulunan gazeteci arkadaşlarımız Abdullah gibi. E, biz de buradayız ama biz de çok tedirginiz. Çünkü e, Akşin var arkadaşım mesela, gazeteci arkadaşım. E, mesela sokakta canlı yayın yapmaya tedirgin. Çünkü korkuyoruz. Yani e, Rusya'da bu işleri yapmak da çok zor. Protesto gösterileri var. Bunları konuştuk. E, protesto gösterilerinde e, sahada, meydanlarda, caddelerde bulunan herkes e, risk altında. Polis herkesi sorgusuz sualsiz gözaltına alabilir. Az önce bir haber geldi. Bir kadın e, gözaltına alınmıştı, tutuklandı diye bilgi verdi. Savaş karşıtı olmak da e, zor, gazeteci de olmak zor. Dolayısıyla yani Türkiye'den çok da bakıldığı gibi değil, Avrupa'dan çok da bakıldığı gibi değil. Yani herkese, Allah herkese yardım, yardımcısı olsun.
A- Amin.
Bu kadar diyorum yani.
Amin diyorum. Ben size başarılar diliyorum. Allah sizleri korusun diyorum. Kendinize iyi bakın. Bilhassa Abdullah sen kendine iyi bak. Ee, oralarda kendine dikkat et. Ee, biz e, yine bu konularla ilgili bilgi alabilmek için sana ulaşmaya çalışacağız. Erhan zaten ulaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, iyi yayınlar.
Tamam. Evet sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi Rusya'da ve Ukrayna'da durum böyle. Değerli kardeşlerimizi de tebrik ediyorum. Yapmış oldukları bu güzel efendim özetlerden dolayı gerçekten oranın durumunu, konumunu, şu anda yaşananları bizlerle paylaştılar. Tekrar Allah onları korusun diyorum. Çünkü yaptıkları iş kolay bir iş değil. Şimdi devam edelim. Türk Hava Yolları